Seçim sonrası AKP'nin hiç değişmemesi H24 makale Mehmet Necip Yavuzer seçim son. Özlü söz, halkın bozulması devlet adamlarının yüzünden, devlet adamlarının bozulması da aydınlar yüzündendir. İmamı Gazali 0 Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle iktidara geldiği artık herkes tarafından bilinen AKP'nin son seçimle birlikte siyasi ve ekonomik gidişatından ayrılmadan yoluna devam etmesi hiç şaşırtmadı. İktidara geldiği ilk yıldan beri dikkatle takip ettiğimiz Adalet ve Kalkınma Partisi, bugüne kadarki icraatları ile mahkeme olduğu ve iktidarını borçlu olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nin seyir çizgisinden hiç ayrılmadı. Erdoğan bazen tabanına ajitasyon vermek ve desteklerini sağlamak adına ne zaman biraz Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı biraz diklense tabanı anında, İslam halifesi ve dünya lider gibi ipe sapa gelmez bir niteleme ile kendisini taltif eder ama akabinde Amerika Birleşik Devletleri'nin bulunduğu her toplantıya gittiğinde ya kendisine çeki düzen vermesini veya aba altından sopa göstermek suretiyle hizaya gelmesini sağlarlar. Nitekim son NATO toplantısı için gitmeden önce Türkiye'de İsveç'te Kur'an yakılmasına sert tepki göstermiş ve tabanına bulunmaz lider ajitasyonu göstererek seçime iyi bir kozu eline geçirmişti. Seçimi kazandıktan sonra esip gürleyen Erdoğan yerine Biden karşısında yelkenleri indirmiş bir kişi gördük. Söylediği gerekçeler elle tutulur gerekçeler değildi. F-16'ların alımı için iyimser davranıldı ve Avrupa Birliği'ne katılmamız için iyimser mesajlar aldık gibi incir çekirdeğini doldurmaz sözlerle İsveç'in NATO'ya girmesine yeşil ışık yaktı ama topu da TBMM'ne atmayı da ihmal etmedi. TBMM'de alınacak karar İsveç'in NATO'ya girmesine engel bir durum yok. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP'nin oyları ile kararı geçirirler. Önemli olan Hüdapar ile YRP'nin bu konudaki tavrıdır. YRP lideri F. Erbakan özellikle babasının net olan çizgisini terk etti ve AKP'nin dümen suyuna adapte oldu. Son demecinde İsveç'in NATO'ya alınmasına yeşil ışık yakan Erdoğan'ın bu kararına cılızda olsa bir tepki gösterdi ama asıl oylamada gerçek yüzünü göreceğiz. Hüdapar'ın bu konudaki tavrı çok net değil çünkü ilk defa meclis yüzü gördüler ve orada dönen siyasal dolapları ve dönen çarkları bilmeleri için zamana ihtiyaçları vardır. Özellikle siyasette teoride çok iyi bilinen şeyler pratikte her zaman yerini bulmuyor. Çünkü kapalı kapılar ardında çok şeyler değişebiliyor. Eğer Hüdapar, İsveç'in NATO'ya alınmasına oy verirse, bugüne kadar karşı olduğu küresel emperyalizme pratik evet diyerek safını belirleyecektir. Bu öyle düzeltilmez bir hata olur ki ileride siyasal hayatlarında hep karşılarına çıkacaktır.
Görebildiğimiz kadarıyla ana muhalefet ve ana muhalefetin himmetiyle meclise giren diğer partiler İsveç'in NATO'ya girmesine karşı oy verecekler gibi bir duruş sergileyecekler. Burada önemli olan Yeşil Sol Parti yani HDP'nin takınacağı tavırdır. Solda yerini aldığını ismiyle müsemma Yeşil Sol Parti yani HDP, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO karşıtı mıdır? Yoksa onların siyasal arzu ve isteklerine evet mi diyecektir? HDP, eğer İsveç'in NATO'ya girmesine olumlu oy verirse sol cenahtaki yerin ve konumunu sorgulamalıdır. Bugüne kadar bildiğimiz kadarıyla sol hep Amerika Birleşik Devletleri emperyalizmine karşı bir siyaset yürüttü. Varşova Paktı'nın yıkılması ile birlikte NATO'nun varlığını sürdürmesi ve karşısına düşman olarak İslam'ı seçtiği günden beri sağ, sol veya Amerika Birleşik Devletleri, Sovyet ayrımı yerine NATO, İslam düşmanlığı devreye sokuldu. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ikiz kulelerin vurulması ve İslam topraklarında başlatılan yalancı devrimlerin yanı sıra Arap Baharı'nın estirilmesi İslam'ı işbirlikçi Müslümanların eliyle kontrol etmek ve enerji kaynakları ile birlikte Siyonist rejimin güvenliği sağlamak için siyasi plan değişikliğine gidildi. Bizdeki yansıması Adalet ve Kalkınma Partisi ile başladı ve 21 yıldır da devam ettiriliyor. Bundan dolayıdır ki Erdoğan ne zaman tabanının desteğini kaybetmemek için esip gürlese Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir şekilde hizaya getiriliyor. Tıpkı Rahip Brunson gibi, İsveç'in NATO'ya alınmaması için ilkin gösterdiği tepki gibi. Ama her defasında da kendisine geri adım attırılıyor. Son seçimde tahminlerimiz bizi yanıltmadığı gibi Erdoğan'ın kazanması bize sürpriz olmadı. Çünkü altılı masa kendi içinde barışık değildi. Özellikle Ali Babacan'ın agresif siyaseti ve Meral Akşener'in dik başlılığı seçime adeta Erdoğan'a altın tepsi içinde hediye edildi. Ben ekonomistim diyerek hala kafalarda ekonomi öğretimi aldığı tescil edilmeyen Erdoğan'ın israfa yönelik ekonomik anlayışı ülkeyi batırdı. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur gibi hiç ipe sapa gelmez bir formülle ekonomiye yön vermesi çöküşe götürdü.